21 yaşında yöneticilik hayatıma atıldım. Profesyonelde yarışan İstanbulspor'da yönetici olarak spor yöneticiliği hayatımı başlatmış oldum. 5 senelik İstanbulspor'dan sonra 1992'de memleketimin, şehrimin takımı Samsunspor'da görev aldım. Bu 92'de başlayan Samsunspor serüvenim belirli aralıklarla ta 2018'e kadar sürmüş oldu. Kulüpler Birliği'nin kurulması çok önemli bir noktaydı. Ne mutlu ki Kulüpler Birliği Vakfı'nın kurucu senedinde İsmail Uyanık'ın da 8 takımdan bir tane imzada bana ait. O da benim futbol hayatımda unutamayacağım, önemsediğim bir idari başarıdır. Bugün geldiğimiz noktada sonuçta bir 5 sene İstanbulspor, 15 sene Samsunspor, hayatımızın 20 senesine, en verimli 20 senesine damga vurmuş olan futbola saygım gereği ve hani hep birileri yapsın mantığıyla kenarda bekleyen, ya bu benim işim değil diyen İsmail Uyanık, bugün tam senin zamanındır. Bugün sıkıntı var. Bilen insanlar bile çeşitli nedenlerle ortaya çıkıp bu işe talip olmuyorlar. Ciddi bir değişiklik lazım ve bu değişikliği yapacak itibarda sen varsın, seni tanıyanlarla, senin kuşağınla. Sen varsın, yenilere de kendini anlat ve Türk futbolunda kronik sorunları beyaz bir sayfa değil, beyaz bir defter açacak kadar, iklim değişikliği getirecek kadar önemli tedbirlerle şu futbolumuzu bir yükseltelim, yüceltelim. Bizim de 20 senemiz çöpe gitmesin duygusuyla ve akil insanların, futbolu seven, düz düşünen, hakkaniyetli insanların hakim olduğunu düşündüğüm ülkemizde bu bayrağı açıp beraber yürüyebileceğimiz hakkaniyetli ekibimizle birlikte gerçekten bu işi becerebileceğimize ve yapabileceğimize can gönülden inanıyorum.